Merhaba kıymetli dostlar, iyisinizdir inşallah. Adamın birisi gece karanlığında deniz kenarına geliyor. Denize karşı oturuyor. Bir bakıyor ki oturduğu yerde bir torba, içinde taşlar var böyle. Ay ışığı da denize vuruyor. O taşları denize atıyor. Denize atınca denizden gelen o taş sesine hoşuna gidiyor. O taşın meydana getirdiği dalgalanma hoşuna gidiyor. Hoşuna gittikçe o taşları atmaya devam ediyor gece. Sabahın ilk ışıkları vurduğunda son bir taş kalıyor. Tam onu atacakken o ışık da onu görüyor. Bir bakıyor ki taş diye attığı şey elmasmış. Eyvah diyor, ben ne yaptım? Bütün elmasları denize atmışım diye pişman oluyor. Kıymetli dostlar, işte bu Allahu Teala'nın bize verdiği her gün bir elmas mahiyetinde. Dolayısıyla biz Allah'ın verdiği günleri güzelce kullandığımız zaman o elmasları zayi etmemiş olacağız. Elhamdülillah Ramazan ayının içindeyiz. Ramazan'ın son günlerine yaklaştığım şu zamanda bu vakitlerimizi güzelce değerlendirip, o elmaslarımızı güzelce değerlendirip ahiret sermayesi yapalım. Cenab-ı Allah inşallah bizleri vaktini değerlendiren ve iki cihan saadetini kazanan kullarından eylesin. Beni dinleyip abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.